Herkese merhaba. Bugün eşimle beraber oyun platformlarının Türkiye'de resmi temsilci bulundurma zorunluluğu ile alakalı eylem planı hakkında sohbet edeceğiz.
Görüşlerini alayım ben senin.
Beni onayladın, teşekkür ederim.
Evet.
Ben şoktayım. Çünkü bir bu vardı sanki, el atılmadık gibi bir moddayım yani. <laughs> Sen ne düşünüyorsun?
Ben kısmen doğru olduğunu düşünüyorum fakat uygulamanın tamamen yanlış olduğunu düşünüyorum. Yani böyle saçma <laughs> uygulama olmaz yani. Kim yaptıysa ne ticaretten anlıyor <laughs> yani. Bayağı birisi bir yarın kapatabilirler kanalı falan da. Yani açık söylüyorum yani.
<laughs>
Şimdi bu kişi ne oyundan anlıyor ne ticaretten anlıyor demek oluyor.
Yani çok geniş bir pazar var, çok geniş paylar var, çok fazla şey oluyor. Böyle ne kadar kontrol edebilecekler? Yani Steam'de bile kaç tane oyun çıkıyor bir yılda. Hepsinin denetimini bakanlık yapabileceğini düşünüyor mu yani mesela? Hani benim elimden geçsin ben göreyim dediği noktada.
Benim görüşüm orada şu: oyun yapımcılarına diyecekler ki siz oyunu yüklerken oradan checkbox'ları işte şiddet içeriyor, buna bas buna bas gibi işte bu madde kullanımı vesaire seçtirecekler gibi düşünüyorum. Çünkü şimdi film başka konu, onu derecelendirmesi belki daha kolay olabilir ama ya PEGI'yi baz alacağım demiyor, bir şey demiyor ya da <laughs> yani ESRB de bana bakıyorsan yani bunları baz almayacağım, ben kendim değerlendireceğim diye oradan seçtirecek yani Steam'de, yani başka yapabileceği bir şey yok.
Ama PEGI var. Evet, zaten PEGI'yi de baz almayacağım diyor. Ben kendim kriterlendireceğim diyor.
Günde 50 oyun şey diyecek ya da arkadaşlar bugün bu oyun bitecek, böyle oyuncuları <laughs> dağıtacaklar.
Yarın oynayamazsınız. <laughs> Bugün sadece oynayabiliyorsunuz diye. Ertesi gün erişim yasağı geliyor. Oyun oynanmıyor.
Yani orada yaş kontrolünü nasıl yapacaklar konusu benim aklıma takılıyor.
Şu an yapmıyorlar. Yapabilecekleri zaman nasıl yapacaklar? Bilmiyorum.
Yaş kontrolünü ben Steam'e tamam belli bir yaş giriyorum ya da YouTube'a örnek veriyorum. Bir tane yaş giriyorum da onun doğruluğunu kimlikten vesaireden kontrol etmiyor YouTube. Aynı şekilde Steam'de de olacaksa o kadar geçerli olacak mı bu?
Yani evet.
YouTube'a ben kimliğimi yüklemiyorum, herhangi bir şey yapmıyorum. Benim yaşımı nereden kontrol edecek?
Sevgili YouTube, <laughs> eşimin kimliğine bir sorun.
Ya 18 yaşındayım, orada sıkıntı yok yani.
Bilgi kaçırıyormuş. <laughs> Bilgi kaçırıyormuş. Tamam. Şimdi şey okudum ben. İşte Steam'le Epic büyük platformlar.
Steam, Epic, PlayStation, Xbox.
Tamam. Okey. Temsilci bir kısmı temsilci getirdi. Ama bazı oyunların bağlı bulunduğu firmalarla bağlantılı bir sıkıntı süreç olursa eğer o oyunların hala erişilemiyor olma riski de varmış.
Yani şu var, en basit olarak anlatacağım bunu. Oyunla alakalı bir sorun varsa bunu yani yayıncısı çözer. Yani yayıncısı demeyeyim de aradaki platform çözer.
Platform.
Ama şöyle bir şey olursa mesela ekstrem örneklerde hani Tamam, temsilci hepsi atadı. Hepsine tebligatı gönderdi. Dedi ki bu oyunu yasakla. Bu 2 gün sonra şeye de dönebilir. Böyle alışkanlığa. Şunu da yasakla. Şunu da şunu da şunu da dediğinde
İşte kontrolsüz yasak dediğimiz şeye geliyoruz aslında şu an. Yani herkesin tedirgin olduğu noktada biraz o değil mi?
evet.
Yarın öbür gün işte severek oynadığım oyunu açıp oynayamama ihtimalim var.
Doğru.
Çünkü erişime kaldırılmış olması ihtimali var.
Steam onu yapmayabilir bu arada. Yani temsilcisi atandı diye cart diye böyle oyunu hiçbir şey demeden kaldıracağını sanmıyorum. Onunla beraber tebligat göndereceklerse mahkeme üstünden gönderecekler ya. O avantajı da var aslında. Mahkeme onayladı. Oradan mesela itiraz gelecek. Ama tabii bu süreç
Bant daralması var, cezai paralar var ama yani bence Steam'in kazandığı paranın yanında çok da önemli bir para değilmiş.
bant daralması
30 milyon falan diye okudum ben ama 30 milyon nedir ki yani?
ya
Steam verir de niye versin yani? Öyle bir durum.
cezai yaptırım çok büyük mesele değil.
Wow.
Şundan dolayı büyük mesele değil.
Pazar büyük.
Yani önceden bu sosyal medya platformlarına da cezai yaptırım vesaire konusu vardı.
Hı hı.
Hani çok iplediler mi? Hiçbiri cezayı bile ödemedi, öyle söyleyeyim. Ya da mesela al tamam bunu al git gibisinden yapanlar oldu.
Hı hı.
Yani 30 milyon vesaire o firmalar için çok büyük değil. Ama bunları sosyal medya gibi kategorize etmek çok yanlış. Yani bant daraltması demek oyun platformuna ben seni hukuken kapattım demiyorum ama fiilen kapattım demek oluyor.
Evet.
Bu ekstrem bir durum ve bu konuşulması bile saçma yani. Bunu niye konuşuyoruz ki yani?
<laughs> Şey bitti işte Temu, PayPal, Amazon, Booking.com falan diye gidiyor.
Yani
Sıra bize geldi, oyunculara geldi. Öyle bir durum. Bize gelmeyecek gibi düşünmüştük ama <laughs> bize de geldi. Niye geldi? <laughs> Niye geldi?
ya insanların iki tane eğlencesi var. Yani bunu insanların elinden almaya niye uğraşıyorlar? Yani şunu mu yapalım? Torrent'ten cart diye indireyim mi ya? <laughs> Bunu mu istiyorsunuz?
<laughs> Bunu biz bir sonraki videomuz torrentten nasıl?
Hani
<laughs> Olur da yasak gelirse yasakları delmeyle alakalı da <laughs> video çekeceğiz.
yani bam diye VPN mi açayım orada ben yani?
<laughs>
Bu mu gerekiyor? Yani yapılıyor. Zibilyon tane yolu var yani bunları aşmanın. Bunu şeye git yap o zaman. Hani banka BDDK şey dedi işte. BDDK kredi kartlarını işte bu diyeceğim. Bu da massan senin bandını <laughs> kısarım de gör bak ne oluyor. <laughs> Bankaya niye o zaman öyle şey deniyor?
İşte evet, kredi kartlarında da şimdi zaten limit azaltması falan var. Orada da bir şeyler yapıyorlar. Sürekli denetlemeye çalışıyorlar da önce kendilerini bir denetlese herkes de sonra yani sanki böyle şey gibi hissediyorum ben. Ülkede her şey çok yolunda gidiyor. Zaten herkes gündeme aşinadır. Yani bir sürü kayıplar var. İşte hani şeyin senesi dolacak.
Yangının senesi dolacak falan filan. Hani her şey bitti, her şeyi toparladık. Çok süper, 10 numara bir ülkedeyiz şu an. Tek derdimiz oyun platformlarının resmi temsilcisinin olması. Bir de mesela kaç tane olacak? Ne kadar süreyle olacak? Yani tam olarak ne istiyorlar yani?
O konu
Benim üstümden mi geçsin bütün yazılar gibi bir şey mi istiyor yani? Ne istiyor yani?
ben sana şöyle anlatayım. Hukuki bir mevzu o. Diyor ki bir tane buradan zaten açık söyleyeyim. Yani Steam %70 filan temsilci atayacaktır. Benim şahsi görüşüm bu.
Hemen Valve'a yazıyoruz. Bizi temsilci <laughs> olarak seçebilirler.
Yani seni seçemez, hukukçu olman <laughs> lazım.
<laughs> Tamam.
Bir tane avukat oradan.
Hukuk okuruz.
Ya diyecek oradan bir tane avukata sen benim temsilcimsin ama yetkilerin sınırlı.
Hı hı. Yani bütün yasal haklarımı ve şeyleri, süreçlerimi sen...
Yok. Yasal sürecini bile. Yani tebligatı alacak, tebligatı Valve'a iletecek. Başka hiçbir şey de yapmayacak.
Bu mu yani? Bütün olay bundan mı kopuyor?
Bu. Yani ama Valve bunu yapar mı? Çünkü Valve şimdi bak Epic yapar. Hatta koşarak yapar öyle söyleyeyim. Zaten Xbox, Microsoft da diyecek ha bu şey bu avukat temsilci ha bu diyecek. Yani PlayStation tarafı zaten burada distribütörü var. Nintendo'nun işte distribütörü osu busu var. Valve ki içine kapalı bir şirket. Valve dediğim Steam bu arada. Hani bilmeyen varsa onu söyleyeyim. Yani 350 kişi mi ne çalışıyor zaten. Bir de aşırı merkeziyetçi yapıda. Dışarı yani şeydir bunlar. Diğer devletlerle hiç uğraşmayayım konusu. Bir tek bildiğim kadarıyla benim Çin'de özel bir operasyonları var. O da oradaki pazarı kaybetmemek için. Şimdi Türkiye'ye temsilcilik açarsa diyecek ki Suudi Arabistan ben de istiyorum.
Bir de örnek teşkil etme durumu olacak o zaman.
Örnek teşkil etme durumu var.
O zaman da müdahale edilmeye daha yatkın bir platforma dönüşü olacak. Onu da istemiyor muhtemelen.
Müdahale yani ilk resti çeken olmayacağını ben düşünüyorum. Ama müdahale
Bekleyecek mi diyorsun yani önce ne olacağını?
ya şey de YouTube'da yaptı ya. Yani buraya temsilcilik açtı bir tane avukat üstünden. Aynısını yapacaklar. Çok bir farklılığı olmayacak. Yani YouTube yeni geldi.
Yani ama temsilcilik adı altında biraz böyle şey, hani ben senin ne yaptığına bakmak istiyorum. Bu oyuncular ne yapıyor bakmak istiyorum. Biz sizi biraz bir kurcalayalım gibi bir şeye dönüyor olay.
Şey konusu farklı. Veri paylaşımını yapacağını ben düşünmüyorum Valve'ın.
İstemeyecekler.
Yapmıyor. İsteyecek istesin.
İsteyecekler.
Vermeyecek.
O zaman ondan sonra yine bir çatışma şey durumu olacak.
Bant daraltması yani bant daraltması olması halinde oyuncular olarak biz isyan edeceğiz.
İkilik olacak.
Yani böyle saçma bir şey olmaz. Ben oyuncular sokağa çıktı falan diye.
Oyuncular sokağa çıkıyor. <laughs> Az sonra.
Gerçekten gelip alırlar bizi.
<laughs>
<laughs> Gaz verme millete. Şimdi şeyi söyleyeceğim. Yani bant daraltması olması halinde dediğim gibi yani tepki göstereceğiz orada. Yani ben satın aldığım, KDV'sini verip satın aldığım oyunu oynayamayacak mıyım?
Evet.
Parasını verdim çünkü ben bunu. Bir de yani şartlar taslak o kadar böyle geniş yazılmış ki.
Hiçbir şey yok ki ortada yani. 2 Şubat'ta bir eylem planı açıklanmış. Onun dışında başka hiçbir şey bilmiyoruz yani. Süreci de bilmiyoruz.
Şey diyor, ben senden veri isteyeceğim diyor. Ne verisi isteyecek belli değil. Ben yaşı belirleyemez zaten.
Yaşı ben belirleyeceğim diyor.
Geçsin onu da. <laughs> Yani adama sen o zaman kimlik yani
Bakacağım diyor. İstersem yasaklayabileceğim, bu oyuna erişim hakkını alacağım diyor.
yok. Ona işte Steam engelleyecek. Çünkü hani böyle işte şunu da engelle, bunu da engelle, hadi bunu da engelle falan yapamazsın.
Bir de özellikle şeyi söylüyorlar. Mesela bu bir yasak değil, bu bir denetleme mekanizması oluşturma. Yıllardır devam eden bir şey varken ülkenin içinde böyle denetlemedin, denetlemedin, bayram değil, seyran değil. Hani neden şimdi işte tırnak içinde denetleme? Yani bunun çok denetleme olduğunu ben düşünmüyorum şahsen. Yani bu denetleme adı altında yapılan her şey yasağa doğru gitti zaten. Hani onu da yapmayın, bunu da yapmayın, onu da yapmayın.
Ya aynı konu işte ya YouTube'un konusu olacak. Yani bandı daraltmaya çalışacak, onu yapacak, bunu yapacak. En sonunda uzlaşılacak bir şekilde. YouTube'un buradaki ticari hacmi ve gelir modeli daha farklı. Çünkü YouTube burada reklam veriyor. Ya da yani YouTube demeyeyim şimdi de. Yani diğer platformlar vesaire burada reklam veriyorlar sosyal medyadakiler. Yani X'tir, odur budur, işte Twitter'dır.
Evet.
Yani Steam reklam da vermiyor. Yani reklam gelirim de yok diyecek. Hani temsilci atamak yerine Güney Kore'deki modeli uyguluyor. Yani Güney Kore ve Avustralya'da farklı bir model kullanıyorlar. Onlar platform üstünden galiba bu konuyu yönetiyorlar.
Kendi içinde gibi mi?
Evet, platforma yetkili kişi giriyor. Orada gerekli şeyleri, operasyonları yapıyor diye biliyorum.
Bir de son tarih falan vermemişler. O hiç belli değil. 2030'a kadar geçerli bir süreç diye yönetmişler bunu da. Dijital çağda çocuklara doğru şekilde yönlendirmesiyle alakalı.
Ya ona bakma. O kalkınma planı gibi bir şey. Yani 5 yılda işte 4 yıl işte bizim önümüzdeki 4 yıldaki planımız şu diyor. Yani bu 4 yıl içerisinde ama bu tasarıyı geçirmeyi planlıyorlar.
Çok öfkeli bir kalabalık olacak diye hissediyorum ben yani bu konuda ama bilmiyorum.
Ya biraz tasarıyı toparlamaları lazım.
Biraz müdahale yani.
Yani bant daraltması çok sert bir karar bence.
Yaparlar mı ama? Ama yani bizim şartlarımız yerine getirilirse yapmayız gibi bir durum var ortada ama şartlarının yani.
Ya zaten Türkiye'de bandım daralmış benim daralacağı kadar <laughs> 100 megabit internetle hayatımızı geçirmeye çalışıyoruz öyle düşün yani.
<chuckles>
Bakacağız oradaki durumda. Yani ama gerçekten hani Discord konusu da var bu arada sen söylemedin de yani Discord'a erişim engeli işte ne vardı başka?
Aa, evet.
Hani her şeye böyle.
Temu var, Amazon.
Yani olmuyor.
PayPal, Airbnb, Booking.com mesela.
Ya onlar bir tık daha farklı. Hani onlar ticareti dengelemek için iç ticareti işte yönlendireyim, onu yapayım, bunu yapayım de hani bu konu artık
Yine de hayat standardından, yapabileceklerinden, seçimlerinden, tercihlerinden ödün vermek zorunda bırakıldığın bir şey oluyor.
öyle.
Senin tercihin olmuyor da seni buna zorluyorlar gibi bir şey oluyor aslında. Ya bir de mesela işte öğrenciler, işte lise, üniversite öğrencileri okuldan çıkıyor. İşte boş zamanı varsa biraz oyun oynamak istiyor. Şimdi çocuk sokağa çıkamıyor, güvenilir değil. Evde oyun oynamaya çalışacak, oyun oynayamayacak. Ne yapacak? Yani o enerji nasıl gidecek? Ya da işte çalışan grup bizim gibi. Hani belli bir saatten sonra veya işte günün belli saatlerinde oyun oynamak isteyecek. Ama bakacak oyun yok. Yani ne yapacak? Ne yapsınlar yani bu insanlar? Bu insanlar ne yapsınlar?
Yani bu konu yani şu var. Konsol tarafında çok sorun yaşanacağını sanmıyorum ama konsolda da fiyatlar çok yüksek.
Evet.
Konsolda niye sorun yaşanmayacak? Burada dediğim gibi işte distribütör var, o su var, bu su var.
Direkt onun bağlantıları üzerinden hukuki süreç ilerletilebilir bir şekilde, organize edilebilir diyorsun.
Evet. O konu halledilir ama Steam konusu bu konuda bayağı daha hassas diğerlerine göre. Ben yani bu temsilcilik
Steam'in bundan haberi var mı bu arada ya?
yapar mı bilmiyorum.
Hani gitti mi haber? <laughs> Ben bir de şu an onu düşünüyorum.
Game'e yazalım mı ne yapalım?
O kadar, hayır, o kadar şey kapalı grup ya yani. Hatta şu an daha küsmüş, daha haberi <laughs> olmamış yani. Aa, böyle bir şey mi var Türkiye'de diye bir durum olabilir mi?
Ya
Söylemişlerdir herhalde diye düşünüyorum. Bize kadar geldiyse onlar da biliyorlardır.
ben Steam'le görüşeceklerini düşünüyorum. Steam'in bu konuda dediğim gibi rest çekeceğini düşünmüyorum. Yani yani şu benim şu avukat benim temsilcim falan diyecek böyle.
Ya adam zaten etlime sütlüme karışmayın. Ben kendi kendime, ekibimle büyüyorum, takılıyorum <laughs> diyor yani. Çok
Şeyi de yapar muhtemelen. Hani yaş konusunda işte böyle basit bir şekilde çözerler gibi düşünüyorum. Fakat şeyi yaşın kontrolünü biz Steam'e TCKN'ye mi gireceğiz? TCKN'ye gireceksek o bizim evet yani Steam onu saklayacak mı?
veri vereceksin, kişisel veri.
Nasıl aktaracak? Yani bunlar çok yani teknik anlamda basit gibi düşünülüyor da gerçekten çok hassas ve çok zor konular. Steam onu kendi veri tabanında saklamaması gerekiyor.
İstemek, yani saklamak istemeye de bilir bu arada. Sadece saklamaya geçtim.
Saklamak istemeyebilir. Yani orada bizim nüfus müdürlüğüne entegre olmak isteyecek mi?
Hassas veri.
Atıyorum kafadan yani. Ya da tabii yani YouTube entegre olmadı.
Bu da başlı başına bir problem.
Steam entegre olmak isteyecek mi, kabul edecek mi? Bu çok fazla soru var yani.
Bununla uğraşır mı mesela?
Tabii yani veri tabanında yer açması gerekiyor.
Yani.
Bu adamların veri tabanları öyle yani şey gibi düşünmeyin. Hani Excel sheet'i gibi düşünmeyin yani. Devasa veri tabanları var heriflerin. Yani orada bir tane şeyi değiştirecek, Türkiye için değiştirir miyimi düşünür o durumda.
Teknik tarafta hiçbir değişiklik yapacağını ben Steam'in düşünmüyorum. Fakat bu konuda temsilci atayacağını düşünüyorum.
Böyle deneme yanılma gibi bir şey olabilir mi? Geri adım atabilirler mi peki? Vazgeçtik falan gibi bir şey olur mu sence? Yoklama gibi olur mu?
Yani bant daraltmasından vazgeçeceklerini düşünüyorum. Çünkü saçma bir uygulama. Kimse çok tepki görülecek bir şey ki herkes tepki gösteriyor şu an. Çünkü bu sosyal medya değil. Anlık gecikme insanların oyun keyfini falan gerçekten kaçırabilir. En basitten birisi vardır mesela sadece Counter Strike oynuyordur. Yani orada online iki tane maç atıp bütün derdini, stresini atıyordur. Ya bu adamdan o zevkini alırsan adam isyan eder ya yani.
Ne yapacak? Evet.
Senin görüşlerin nedir?
İsyan edilir.
Ben hiç isyanda değilim, şey değilim yani. <laughs>
Ben etmiyorum ama edebilirler diye.
Edebilirler.
Benim hoşuma gitmedi. Yani zaten çok da bir şey söylenebilecek bir şey de bilmiyorum, var mı?
Bence bir şey yok. Yani dediğim gibi.
Yeni gelişmeleri konuşuruz o zaman tekrar. Bir sonraki videoyu çekemiyoruz çünkü.
Yani
<laughs> Valve resmi temsilci açmamış.
çünkü biz gitmişiz şöyle. <laughs>
Dolayısıyla oyunlar da gitmiş. <laughs> Eski videoları izleyip izleyip dururuz artık. <laughs> Ne kadar güzel oyundu falan eski zamanlar.
Şeyden bir sonraki videoda merhaba arkadaşlar, bugün torrentten oyunumuzu indirdik, bunu oynayacağız diye. Yani gerçekten hani bu tarz şeyler insanı korsana da yönlendirir yani. Kaçağa daha çok yönlendirir.
Doğru şekilde yapamayınca doğrusunu diyorsun. Yine de.
E tabii yani.
Tavsiye değildir, yönlendirme değildir ama evet, yolunu açıyor gibi bir şey oluyor.
Tavsiye değil tabii canım. E tabii yani.
Evet, bunun hakkında konuşabilecek çok fazla şey var. Yorumlara bekliyoruz takipçilerimizi.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.